70 kilo muydu? 60 kilo evet. öyle bir şeydi yani. 70 kilo mu? Yok abi, fazla. 60 kilo falan mıydı ya? Yani? Altı kasa işte yani 12 şerden hesap etsen ne oluyor? 70 kilo. Yani. Kilosu kaç lira burada? Vallahi abi dört tane aldım. Kayseri de pahalı abi ya. Ya bunu ben tanış bir şeyden aldım. Manavdan aldım. bu tekrar bu ne zaten bu bu ne satılması yarım mahkum. Evet. Ne diyecek adam? Yani Adam zaten kendisi bunu altı mı ne satıyor? Beş aldın dedi. 3 Üç kasa koyduğun halde bak daha ha. yarısında yani. Ha, alır, alır mı? Evet, daha ya. çok alır yani. Kasa önemli değil. be O, ha. önemli değil. Mühim sıkması önemli olan. Sık sık. Var mı daha kasa? Yok, hayır yok. Kasa bitti. Onu atma bir kasa atma. Atmayayım mı? Şimdi atma hepsini. Sonra tamam, bir atsın o zaman. Hepsini bir Atar. Sonra atar at. <laughs> iyice. Sonra sıkıştık.